Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Küküremiz tel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış saçerik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma takın... Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kepensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki peda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı altında da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şu duranca kemeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşın fışkırır ruhi mücerdet gibi yerden naşım, o zaman yükselerek karşı değer belki başım. Dalgalan sende şapaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebebiyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka kapan milletimin istiklal.